Derya Hanım'ı da alkışlıyoruz. Derya hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Sana bu ıslıklar, alkışlar.
Teşekkür ederim.
Nereden geliyorsun?
Tekirdağ'dan geliyorum.
Tekirdağ selam olsun. Tolga için Derya geldi.
Evet.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler, sağ ol sen.
İyiyim ben de, güzel.
Biraz heyecanlıyım, herkeste olduğu gibi.
Normal.
Evet evet, ben de heyecanlıyım. Tekirdağ'dan mı geliyorsun?
Evet, Tekirdağ'dan geliyorum.
Orada yaşıyorsun değil mi?
Orada yaşıyorum.
Anladım. Kaç yaşındaydın?
30 yaşındayım.
Kaç?
30.
30.
Evet.
Anladım. Peki ne yapıyorsun Tekirdağ'da?
Tekirdağ'da ne yapıyorum? Çalışıyorum, ailemle yaşıyorum. Yaklaşık bir aydır çalışmıyorum.
Meslek falan ne iş yapıyorsun?
Özel bir şirkette yöneticilik yapıyordum.
Güzel.
Bir aydır çalışmıyorum. Bu şekilde.
Peki daha önce evlilik falan bir şey yaptın mı?
Evet, daha önce bir evlilik yaşadım.
Çocuk falan var mı?
Var.
Kaç tane?
2 tane.
İki tane.
2 oğlum var.
Allah bağışlasın. Seninle mi yaşıyorlar?
Benimle yaşıyorlar.
Hayır.
Annemle birlikte yaşıyorum.
Peki kendini anlatır mısın? Neler yapıyorsun?
Kendimi anlatayım. Çalışıyordum zaten. Yaklaşık bir aydır evdeyim. Pek fazla boş vaktim olmuyordu çalıştığım için.
Tamam.
Spor yapıyorum, fitness yapıyorum.
Güzel.
Ailemle vakit geçirmeyi seviyorum. Genelde zaten çocuklarla ve annemle vakit geçiriyorum. Bu şekilde pek yaptığım fazla bir şey yok yani.
Anladım.
Tolga'yı ilk ne zaman gördün?
Ben ara ara izliyordum, hani denk geliyordum. Çalıştığım için çok fazla seyredemiyordum.
Hı hı.
Ama bir aydır işte 3-4 defa falan gördüm.
Dikkatini çekmiş demek ki.
Dikkatimi çekti, evet. Tanımıyorum, tanımak için geldim.
Tanımak için geldi.
Evet.
Anladım.
Neydi peki dikkatini çeken şey?
Ya bilmiyorum, dediğim gibi çok fazla hani konuşmanı da dinleyemedim. Çok fazla takip edemedim programı. Gördüğüm zaman o şekilde gelmek istedim.
Anladım. Peki var mı bana sormak istediğin bir şey?
Yok maalesef.
Yok mu?
Hayır yok. Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlı.
Evet. Peki evde ne yapıyorsun şu an? Son 2 aydır çalışmıyorsun. Evdesin değil mi genelde?
Evdeyim, evet.
Peki çok böyle sosyal hayatın falan var mı? Çok gezer misin? Çok dolaşır mısın?
<laughs> Çok değil tabii ki.
İki çocukla zor tabii.
Evet, çok değil ama zaman zaman çıktığım oluyor. Her gün spor yapıyorum zaten.
Ne güzel.
Zamanımın birçoğunu orada geçiriyorum.
Süper.
Her gün yapıyor musun düzenli bir şekilde?
Her gün evet. Haftanın bir günü tatil yapıyorum.
Ben çok seviniyorum böyle spor yapan insanlar geldikçe gençlerimizin böyle sağlıklı şeylere yönelmesi çok çok
Evet.
Şart Zuhal Hanım.
önemli, şart yani.
Evet.
Herkes her şekilde spor yapabilir. Hiçbir şey yapamazsanız sokağa çıkar yürürsünüz yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Seni de tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ve bir hediyemiz var, onu sahibine iletmek istiyorum müsaadenizle Ercan Bey. Doğum günü kutlamaları tüm hızıyla sürüyor. Yurtta ve dünyada.
Her yerde, her zaman.
Ay ne güzel. Oh çiçekler. Oh aa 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 size mi?
Çok güzel.
Vereyim. Abla diyor bana ver diyor. Tabii ki, ne demek? Siz daha güzel size. Efendim. Neyi gördün be?
Amirim.
Nereden bildin?
Elinize gözüküyor abla isim.
Aa, Amir. Dün değildi ama bugün sana. Mısır değildi ama.
Aa, ciddi misiniz?
Çiçekler Amir'e gelmiş. Oho!
Ha, çok sağlam kokuyor var ya Zuhal abla.
Sağlam kokuyor.
Evet, yok ki yani böyle çok iyi kokuyor.
Güzel kokuyor.
Tabii tabii güzel kokuyor. Ben abi daha şey yapmadılar oradan Zuhal abla. Daha yok, daha şey yapmadılar.
Daşa mı?
Müzik çalmadılar. Daha diyorum da aynen o yüzden.
Ha müzik çal. Çünkü senin değil, ondan olabilir mi Amir?
<laughs> Ben de biraz merak.
Ya ver canım, kusura bakma. Ay yazık. Ne oldu, düştün mü?
Ay yazık.
Dizler paramparça. Kalk kalk bak bak. Ay kıyamam. Buket bir iğne iplik Nesli. Tutturuvereyim şurada 2 dakika. Vallahi üşüteceksin oğlum, dizlerinden hava alıyorsun oradan. Ay iki pencere açılmış. Hay Allah, geçmiş olsun Amir. Elena, nasılsın? Sana gelmiş çiçekler. Al. Güzel Elena, güzel çiçekler, güzel Elena'ya gelmiş.
Bana mı? Gerçekten bana mı? <laughs>
Yo, öyle olsa benim burada ne işim var? Çoktan gitmiş olmam gerekiyordu. Alayım tatlım. Çok teşekkür ederim, kusura bakma. Bir dahaki sefere inşallah. Kolye güzelmiş. Birkan'a geldi. Aa, tut Birkan. Vallahi bıyıkları yolarım ha.
Yorulduysan yardım edeyim Zuhal abla.
Sağ ol Birkancığım ya. Vallahi getirebilir misin bu tarafa, sana zahmet, yoracağım seni. Çok teşekkür ederim. Yordum, sağ ol kardeşim. Evet. Almaz mıydınız? Sana Şendoğan abi. Evet. Niye bana bakıyorsunuz? Vallahi Şendoğan abinin. Çal.
Güzeller içinde seçtim kalbimi sana ben.
Loca'nın Godfather'ı gelmiş, hoş gelmiş. Yorumlarınızı özledik. İnşallah bol bol yorum yaparsınız. Cesaretimi topladığım an size talip olarak geleceğim. Ben gelinceye kadar kimseye evet demeyin.
Ya, Zuhal Hanım,
Hanımefendi de garanti almaya çalışmış yani.
önce teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Aslında çiçeğin bizim hayatımızda çok önemli bir yeri vardır. Çiçek, gül neyse sevgidir, aşktır, saygıdır, her şeydir. Tabii ki bu kendisiyle beraber gelirse çok daha anlam taşır.
Anlamlı olur.
Bugüne kadar çok geldi ama kendi gelmedi.
Bekliyoruz.
Kendini bekliyorum. Teşekkür ederim.
Bekliyor. Biz de paravanı açıyoruz. Tolga ve Derya karşılaşıyor efendim.
Görünce aşık oldum o güzel gözlerine, başkasını istemem, benim gözüm sende. Görünce aşık oldum o güzel gözlerine, başkasını istemem, benim gözüm sende, benim gözüm sende, benim gözüm sende.
Ne haber, ne yapıyorsun?
İyiyim, sağ ol sen.
Bir şey soracağım. Çok kıskanç mısın? Çok kıskanç mısındır? Kıskanç mısın?
Kıskanç.
Çok.
Evet.
Kıskançsın.
Kıskanç.
Vallahi. Bunu açık sözlükle söylemen de başka bir boyut.
Ya dereceleri var tabii bunun.
Vallahi. Ya ben geldiğin için teşekkür ediyorum sana ama olumsuz.
Teşekkür ederim ben de.
Aa.
Kendine çok iyi bak.
Bugün de herkes olumsuz yahu. Üzgünüz Derya. Şimdilik biz sana bir çay ısmarlayalım.
Önemli değil.
<laughs> İkram edelim, sonra locada görüşürüz canım.